Alo.
Eşref, haberi aldım. Ne yapacaksın o adamla?
Saklayacağım. Sahibi bizim için daha önemli. Belki ona götürür bizi.
Dikkatli ol. Yardıma ihtiyacın olursa haber et.
Eyvallah.
Ne oldu?
Eşref durmuyor. Her şeyi tek başına halletmeye çalışıyor.
Aynı senin gibi. Gözü kara. Tarzı, tavrı, konuşmanız bile benziyor. Ağırbaşlılığı.
Deme öyle.
Eşref oğlun olsun isterdin değil mi Hıdır? Sonuçta bilmiyoruz. Yani oğlun ölmemiş. Yakup Baba himayesini almış.
İşte bunu biliyoruz.
Bana izin ver, ben bir araştırayım. Belki daha fazlasını bulurum.
Oğlum, kokunu özledim. Ölmeden seni son kez bir görsem dünya gözüyle.
Heh, gel senden bir şey isteyeceğim.
Biri geliyor.
Ne?
Biri geliyor, Eşref olabilir.
Ne diyorsun sen? Eşref bu.
Sen saklan. Ben halledeceğim.
Dikkatli ol, dikkatli ol.
Tamam.
Ben de seni arıyordum.
İnşallah ölmüşsündür. Dikkat et dedim. Eşref'i hafife alma dedim.
Takip mi ettirmiş?
Evet.
Gördüm seni. Allah kahretsin. Bak seni gördüyse her şey biter.
Görmedi ama bunun bir önemi yok. Beni gören adam ellerinde Seda. Hemen birkaç kişiyi gönder Eşref'in peşine takılsınlar. Bak o adamı ölü ya da diri hemen almamız lazım.
Kimin lan bu? Hı? Seninle daha işim bitmedi. Ölmeyeceksin. Bana bunun sahibini söyleyeceksin.
Ne yaptın Eşref?
Takip ettiğimiz adam biriyle buluştu.
Adamı görmedin değil mi?
Yok, kaçtı.
Şimdi neredesin?
Sana doğru geliyorum.
Yalnız biraz gecikebilir gelmem.
Bir sıkıntın var.
Peşime adam takmışlar. Sahibi konuşmasını istemiyor belli ki.
Bak yine bir delilik etme. Bir an önce bir yere gir saklan, biz geliriz.
Kadir abi, sen beni tanıyamamışsın hala. Ben hiçbir zaman saklanacak türden bir adam olmadım.
Eşref, Eşref.
Ah fıstık ah! Sen olacaktın şimdi var ya, yakardık lan buraları.
Nerede lan araba? Aa şurada.
Dikkatli olun. Git bak bakayım ölmüş mü? Ne oluyor lan?
Siz Eşref'i öldü sanırsınız, bir bakmışsınız, selanız okunuyor.
Oradan buldun.
Kaçarken düşürdü herhalde. Adının soyadının baş harfleri büyük ihtimal.
Araştırırız. Olmadı bizim Necla da bir bakar.
Sorular bir tane değil ki Hıdır abi. Hangi birini çözeceğiz?
De tamam sen söyle istediğinden başlayalım.
Dinçer. Ondan başlayalım.
Tamam gidelim çıkalım karşısına.
Olmaz. Nisan'a söz verdim, gidemem.
O zaman ben onu aldırayım.
Ha bak o olur işte.
Haydar, Dinçer'i alalım.
Emrin olur baba.
Biraz mola vereceğiz. Çatışma bitene kadar buradan ayrılma. Delik deşik olursun yoksa.
Ne oluyor lan?
Siz Eşref'i öldü sanırsınız. Bir bakmışsınız, selanız okunuyor. Gördün mü lan olanları? O bagajda olsaydın delik deşik olmuştun. Dua et bana lazımsın.
Almışlar. Senin Dinçer'i getiriyorlar.
Getirsinler bakalım. Vereceği bir hesap var.